Şimdi araç içinde detailing işlemi için zaten çok popüler bir marka. Benim de en sevdiğim markalardan birisi. Würth'ün araç içi temizleme spreyini aldım. Köpükle bunu biliyorsunuz detailing işlemi yapıyorlar fırçayla falan. Bir de şöyle yağlı boya fırçası aldım. Koçtaş'tan almıştım sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Çok sert bir fırça değil. O yüzden herhangi bir yere zarar verecek ya da çizme yapacak diye de düşünmüyorum. Normalde bu iş için daha profesyonel fırçalar kullanılıyor ama hem pahalı hem de ben onu şu an Alanya'da bulamam. O yüzden böyle yalandan bir fırça aldım. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Şimdi silikon spreyiyle şu torpidoyu bir temizlemeye başlayacağım. Belli bir kısmı yapacağım. Ondan sonra bir karşılaştırma videosu yapacağız ne kadar işe yarıyor diye. Su bazlı olmadığı için gözeneklere, aralara, elektronik yerlere zarar vermiyor, merak etmeyin. Sadece aracınızın dijital yerlerini çizmeyecek bir fırça alırsanız, yumuşak bir fırça, işinizi daha iyi görecektir. Kokusu güzel arkadaşlar. Yani bir hijyen kokusu var. Kısaca yaptım. Bir silelim bezle. Evet, hafif bir kir geliyor. Şimdi bu gözenekler ne olacak? Oralara bez girmiyor diyeceksiniz. Ben bir jeton aldım. Şurada yıkamadayım şu an zaten. Hava tutacağım aralara. Tekrar temizleyeceğim köpükleri. Bu arada hava tuttuğunuz zaman içeri doğru tutmayın arkadaşlar. Yandan verdireceğiz. Ben oralarda çekim yapmıyor olabilirim. Evet, şöyle göstereyim. Bir beze bakalım. Bezde çok bir kir falan yok benim. Şöyle göstereyim. Ben normalde de sürekli sildiğim için arabayı kir çıkmıyor olabilir. Ama illaki faydası vardır. Şimdi burayı torpidoyu falan komple deneyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra komple bir sileceğim, temizleyeceğim arabayı. Önce bir stop edelim. Evet, her yere sıkıyorum artık. Şimdi çekim yaparken fırçalayamıyorum. O yüzden en son nasıl olduğuna bakarız beraber. Evet arkadaşlar, spreyden sonra arabanın görüntüsü de bu şekilde. Yani ürünü tavsiye ediyorum. Ürün güzel. Bezi arkaya koydum şimdi de. Bezi bir iki kere yıkadım. Başta bez kirlenmemiş gibi gözükse de sonra her yeri gezdikçe bez kirlenmeye başlıyor. Ufak ufak kirleri toparlıyor. Bu arada kesinlikle arabanızı parlatmıyor. Parlatma özelliği vermiyor. Sadece temizleme yapıyor. Onu söyleyeyim. İnce bir temizlik yapıyor. Uğraştırıyor da, fırçayla her yere girmeye çalıştım. Eğer beziniz nemlenirse de, yani hep aynı bezle yaparsanız da leke bırakma olabiliyor. O yüzden kuru bezle sık sık değiştirmeniz lazım. Bakın buralar temiz oldu. Arkayı göstereyim. Şuraları da yaptım. Ürün güzel, tavsiye ediyorum. Kullanabilirsiniz.